Diyeceğim karakter var benim. Şu an canlı yayını herkes görüyor değil mi arkadaşlar? Şöyle ID'mi de şuraya yapıştırayım da hemen bir saniye. ID istek atabilirsiniz. Tamam, şimdi şöyle yapalım. Bakalım bakalım. Mesajı sabitle. Bu arada arkadaşlar size gerçekten çok minnettarım ya. Beni 100 abone yaptınız lan. Bu 2 hafta içinde. Vallahi Allah sizden razı olsun. 2 hafta da değil, hatta 3 hafta oldu da tabii. Ben hadi hadi diyorum. Bu arada onlar da iyi düşmüş ha. Tabii benim elmasım yok ya. Çok yedik. Şöyle açalım. Hemres bakayım. Hemres çağırayım da gelsin o da. O da iyi oyuncu ya. Onu da severim. Bakayım maçta. Aleykümselam Berat. Sen de gel, senle de kasalım iyi şeye.
This is most unfortunate.
İyi sen bu arada. Bu ne ekmek? Efendim Emre abi iyi demişsin. Ya F ok. Şimdi ben kupa kasmayacağım da şeye kasacağım şimdilik. Şu yeni gelen karakterin kutu açma şeyi var ya. Hem sizinle kutu açma videosu olur. Hem de işte anlarsın ya. Yaparız bir şeyler. Bu arada aga 50.000 kupasın iyi.
You're so corny.
Ha! You got spooked.
Bana mı dedin? Bu ne ekmek? Bana mı dedin? Ya ben 50.000 kupa değilim yani. Onu da söyleyeyim de baştan. Ebrar hoş geldin bu arada.
Wanna fight the bang?
Tekrardan söyleyeyim. 48.000 kupayım yani. 2.000 kupam daha var. Şu şeye kasacağım da şu an
Haha, vacilão. Stay sharp, warrior. Chin up.
şeyi bekliyoruz Ebrar.
Worth watching.
Ne o zaman o gel oynayak, ben rastgele modum oynayacağım. Rastgele mod mu? Rastgele mod ne lan? Yakınsın o yüzden huvarladım. Rastgele mod ne lan, ben onu anlamadım sadece. Rastgele mod bu mu oluyor? Ya rastgele mod değil ya bunun ismi, o yüzden dedim.
You step, I stomp. Fair warning.
Aga şu an oynamayacağım ben. Şu an oynamayacağım.
Go team.
Ya şimdilik atmak zorundayım Ebrar. Ya şimdi şöyle. Güvenemiyorum, nasıl diyeyim, ben kaybetmekten korkuyorum şu an. Zaten sıkıntı ya. Kutu da açmak istiyorum sizinle, o yüzden vallahi kusura bakma. Sen ne ara yedin lan?
Berat sen ne ara bitirdin?
Too pretty for pain.
Bu error kim? Bu error'ı atayım, dur bekle. Şimdi benim buradan Tahir'i alalım. Tahir de benim abonemdi. Tahir'i de çağıralım. Tabii gelirse. Gelirse. Geliyorsan gel Efox. Seni de alırız. Bu şu an ne oldu lan?
Sadness.
Bir saniye var. Hayır hayır, gitme gitme lütfen. <laughs> Emre sen bana lazımsın. Bir saniye dur. Yan dur lan.
Así me gusta.
Bu kim bu şey? Bunu tanımıyorum ki ben de. Geçen şey olmuş. Muhteşem de benim abonem değil. Dur bakayım bir kabul edip bakayım.
We can do this.
Bakayım.
Thrilled to be here.
Bu muhteşem benim abonem değil ki.
Really?
Dur şimdi bir atayım. 9 tane kutu açtım. 5 tane 5. kutudan Gigi geldi. Hoş geldin. Yiğit'i niye attın? Oğlum Yiğit kim? Ben tanımıyorum ki. Geçen isteklerden birinden geldi ama abonem mi bilmiyorum. O yüzden. Hayır gitme Emres. Emres sen gitme Emres. Emres sen gitme. Emres. Dur Yiğit Efe'yi tanımıyorum ki bak. Yiğit Efe abonem de değil. Şunun canlı yayından da bakmıyor. Yiğit sen misin? Ha Yiğit sensin. Ha tamam tamam tamam. Gel.
Who wants some TNT?
Tamam. Sonra şu Berat'ı falan çağırayım. Şey gitti mi? Yapma ya. Gitmese iyi olurdu. Bu pro kimdi? Ha bu da benim abonemden. Daha yeni videosunu çektim. Bu arada arkadaşlar var ya. Abi senin hesabını... Oğlum senin hesabını puanladım ya. Hem de üçüncü olacak bu. Yeter de. Allah Allah. Yeter oğlum. Kaç defa puanlayacağım daha. Şimdi şu benim abonem de Tahir. Tahir gelmiyor. Ebrar falan da küstüler bana. <laughs> Kimse de yok ki kulüpten. Bakayım 4 kişi var. Berat senin biletin bitmişti. Şu an Muhteşem Ebrar. Bir de kim? Efi aktif. Tamam tamam. Hazır ver bak, sana güveniyorum.
Assault and buttery.
Ne diyor? Biraz kasıyor ama alıştım. Ne? Redmi şeydim ne? Ben telefon markalarına çok hakim değilim de. PC'den yazıyorum sana bir de. He. Ben de diyorum yani senin hesabın bir de yan hesaptı yani. O yüzden yani yan hesaptan konuşuyordun diye. Efox peki ne seçeyim? Söyle bana bir şeyler. Ne seçeyim? Bak. Ya şeyi seçeceğim. Lan senin nasıl video yok? 50 kere attım seni hatta. Yo dur lan. Evet Vrox. Allah çarpsın senin videoyu hallettim bak, bekle şimdi. Ne seçeyim lan? Allah tamam. Dur dur bekle. Hemen bir açıklama yapmam gerekiyor Yiğit Efe. Hemen anlatayım bak arkadaşlar. Hepinizin bak bu arada hepinizin videolarını hazırladım var ya, şu an 10 tane video bekliyor. Hepsini editleyip şu ana kadar 2 tane attım. Canlı yayından önce biraz saz çalıştım da. Şu ana kadar 2 tanesini yetiştirebildim. Diğer hepsini daha yapacağım da vallahi bak. Hepinizinkini yapacağım. Hele Vrox zaten sana gerçekten sözüm var, yapacağım sana.
Gigi'nin ünvanını alacaksın. Bakın bende ne var oğlum. Sizde hiçbirinizde olmayan şey vardır oğlum. SYS 64738 var. Ya şeyin var. 8 bitim var yani. Baba işte 8 bite kastı ya. Görüyor musunuz mu? Bu arada bak gerçekten bak. Aslında size şimdi gösterirdim de. Bilmiyorum ki ya. Bak hatta göstereyim bak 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 bak. Şu an edited'larda gözüküyor da bak. Şu edited'lar var ya. 1, 2, 3, sonra 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane video bekliyor şu an beni. Hatta 7 tane. 2 tanesini yolladım ya. 7 tane video var. Senin videon hazır yani. Arka planda duruyor. Tamam, hazır verdim.
It's time for some action.
Gel. O yüzden yani size söz verdim. Çok senin yorumunu göremedim ben. Sen şey yap bak şimdi. Ben hani yorumun fotosunu koyuyorum ya. Sen bir tane sana önereyim. Tamam bir saniye. Önereyim. Sana ne önereyim? Tamam tamam, git seç, git git git. Git git. Veya Cordelius. Cordelius daha iyi gider. Tamam. Şimdi bak sana söylüyorum. Benimki var mı? Seninki mi? Berat seninkini yaptık ya zaten. Senin niye bir daha yapayım? Hem bir de oğlum o önce bir 7 tane yollayayım, bir de şu Efox'unkini yollayayım. Efox'unkini videosunu da çekmedim büyük ihtimal. Yiğit Efe ben niyeyse başka biri diye aklımda kalmış benim ya. Aa dur internet gidiyor. Kaç. Ah be. Yapma. Neyse.
Another day, another life saved.
Lan ölme Piggy.
Certified lifesaver.
Aa internet gidiyor. Burada biri var mı? Tamam temizmiş burası. Arada bir internet çekmiyor da bu arada bilginize yani. Normalde kötü oynadığımdan değil. Bu arada şey oldu. Aa ölmemiş. Tamam diğer bok gibi aksesuarı kullanıyor gerizekalı. Neyse tamam, bedava bir maç. Tamam. Güzel güzel. Bu arada başka bir gelecek var mı yine? Ben istek attım abi oyundayken niye kabul etmedin? Sen kimsin ki? Senin ismi ID'ni şimdi söyle hemen atayım bak. Kabul edeyim bak. Reddettiysem yanlışlıkla reddetmişimdir büyük ihtimal. Bu arada hepiniz duruyorsunuz ha. Bakın hepiniz duruyorsunuz. Bak 127 tane arkadaşım var şu an benim. Ya tabii hepsi siz değilsiniz de bir yarısı da başkadır da. At şey ID'ni söyle Hatice. Yan hesaptan. Aga yan hesaptan geliyorsan gel istersen Berat. Geliyorsan gel. Burak arkadaşız zaten. Oğlum o zaman kabul etmedim dedin.
Ha Burak, ha. Lan var ya seni hatta yorumda şeyde videoda gözüküyorsun sen. 3 defa bana üst üste istek attın. O zaman ben video çekiyorduk. Çekiyorduk demişim. Video çekiyordum. Hatta kimdi? Bu arada iyi oynadın Efe. Onda Yiğit Efe. Onu da söyledim de. Bu arada sen o ara. Ha işte hatırladım bak. Ha, hatta birkaç dakika önce, bir yarım saat önce falan. Ha işte ben o zaman video çekiyordum. Video çektiğim zaman sen de benim üstüme denk geldin. Ya o video çekerken böyle ben adamın hesabındayım. Sen çıktın direkt. Ben de reddettim yani.
Free refills on Foot Punch.
O yüzden, yoksa ben sana sonradan bir istek attım. Sen sonradan çevrim dışı oldun zaten. Bakayım bakalım hesabına. Burak. Şimdilik güvenebildiklerimi alıyorum. Hiç oynadıkları, nasıl oynadığınızı göremediklerimi şu anlık almıyorum. Dur bakayım. Neredesin sen Burak? Senin de böyle resmin vardı. Hayalet resmi. Aga Burak şimdilik olmaz. Çünkü senin hiç oynayışını da görmedim.
Wanna fight the Fang?
Moderatör yapıyor mu? Aga moderatörlüğe şimdi hiç başlamadım. Neden söyleyeyim? Daha canlı yayınım kanalım hiç şey olmadı böyle. Genişlemedi. Ama bu arada gerçekten Allah sizden razı olsun. İlk canlı yayınım var ya. Tam sen bana istek at. Berat. Allah vallahi sizden razı olsun. Ben ne seçeyim? Meeple seçeyim mi? Meeple mı Fang mi seçeyim? Yoksa Buzz mı? Yoksa Griff mi? Ne seçeyim lan? Bir şey söyleyin. Surge seçeyim ben. Ne yapayım? Tara mı? Aga Tara bende max değil. Fok'tan söyleyeyim de. Şimdi neyse devam edeyim ben sana. Bu arada hepinizin isteklerini yani geldikçe kabul etmeye çalışıyorum yani. O oyunda olsam da neredeyse her zaman kabul ederim. Neredeyse. Mesela öyle çok önemli bir şey olur böyle yani kendim kasmak isterim falan, o da çok nadir oluyor zaten. Çoğu zaman ben de böyle kalabalık olarak konuşmayı unuttum. Kalabalık olarak oynamayı tercih eden adamlardanımdır yani. O yüzden size de oynamayı severim. Hele bir de takipçimse o reddedeceğim de kim görecek yani. Öyle düşün. Bir de. Hop. Zaten Edgar biraz mal gibi ya. Ya şimdi Surge'ün üstüne atlanır mı yani kardeşim, biraz kafanı kullan. Oo, ultisini attı, ultisi sıkıntı. İnternet gidip gidip duruyor. 4000 4000 vuruyor şerefsiz. Ya internet gidiyor. Oğlum ben neredeyim ki ya? Wi-Fi'ye hatta çok yakınım lan. Böyle uzakta da değilim Wi-Fi. Oo. Şu an internet hiç çekmiyor kardeşim ya. Şu an ben ne yapıyorum ki hiç onu da bilmiyorum. Çok kötü oynuyorum şu an. Oo.
Var ya çok şeyden dolayıymış. Bir kere takıldı ya. Gitti. Hı, kestim şunu ya. Kusura bakmayın bu arada Yiğit Efe. Ve Özkimse artık. Gerçekten hakkınızı helal edin yani, internet gitti, ben de yapabileceğim bir şey yoktu. Ya bende de çekmiyor da kabul ettim, gel Burak. Şimdi bakın, hadi hadi bakın bak. Bana BP alsana Aga Rana. Ben hayatımda bir kere BP aldım ve karakterde çıktı. Ne çıktı lan? Aa, Juju'nun kötü kostümü çıktı yani. Bu arada Rana ben hiç BP almadım. Aslında bir kere aldım. O da bir tane. Ve şu. Frank'in kostümünü almıştım. Bir tane, o da o zaman 60 liraydı diye. Ben de öyle zengin çocuğu değilim o kadar. Öyle düşünmeyin beni de. Ben de fakir çocuğuyum. Ben de alamıyorum. Neyse. Bu arada Burak. Aga Burak sana hiç güvenmiyorum. Valla doğru. Yani yalan söylemeyeyim şimdi. Hiç de bilmiyorum senin nasıl oynadığını. Valla korkudan. Neyse hadi bak bir tane şans vereyim. Tamam gel. Bak vallahi adam gibi oynamasan atarım bak. Bir kere bile bir maçı trolle atarım. Çünkü bu yani sınırlı bilet ve ben de karakteri çıkarmak istiyorum. Az karakterim var zaten şeye göre. Kupama göre çok az karakterim var. Hazır veremiyorum. Şu an hazır veremiyorum. O kadar kötü internet çekiyor ki. Ya iptal ettim. Tam geri gelin. Bu arada gerçekten Allah sizden razı olsun ha. Bu izleyenler var ya. Onlar olmasa canlı yayınlarım şey olmuyor. Neydi onu da çıkmıyordu. Keşfete. Böyle hiç kimse izlemiyordu böyle. Bir kişi vardı ya da yoktu. Ama Uğur Koç. Uğur Koç'u tam hatırlayamadım ama direkt o Ender Brian Power'ın şeyinden, resminden aklıma geldi direkt. Hangi abone olduğunu. Ama çok sıkıntı baskılıyorlar be. De bu şeyin ultisi ne arada oldu lan? Yok yok, biz maçı kaybettik kardeş. Bizim maç gitti. Bu maç gitti, vallahi gitti.
Aa, o işlemiyor muymuş? Ben tepedekini işliyordur zannetmiştim ya. İşte yapma be. Bir de biz kaybettik bu maçı. Lan Burak sen hiçbir şey yapmıyorsun bak. Sonra da diyor, bak bir tane takipçim gelmiş yazmış. Demiş sen beni kötü oynuyorsun diye atıyorsun. Kardeşim al bak böyle Edgar seçip seçip de maçı trollüyor gibi oynamanız da benim gıcıma gidiyorsun. Yani yalan yok şimdi. Mal mal oynamanız benim gıcıma gidiyor. Kardeş. Abi senin hesabını... Aga Coltmain ben seni konuşamadım. Berat ben seni kabul ettim ki zaten. Yani şöyle kabul ettim. Oğlum bu yok yok bu maç gitti ya. Bu maç gitti de. Ben seni zaten şey yaptım. Aa, Edgar bir şey yaptı. Oo yok yok maç gitti, maç gitti kardeş. Ha mesela şimdi Burak ne yapıyor orada? Ya bak ondan sonra da diyorsunuz ki abi beni niye attın? Gel Error gel. Bir daha nasıl ekliyorum lan ben bir daha? Bir kere ekledim. Kusura bakma bu arada, gerçekten kusura. Vallahi var ya. Hiçbirinizi de atmak istiyorum var ya. At at. Kabul ediyorum at. Ya reddettiğinden değil zaten. Ha Coldmain. Bu şey değil mi? Mortis 1000 kupa olan değil miydin sen? Yok başkaymış. Tamam gel. Senin taşıman gerekiyor. Berat gel taşı bizi ya vallahi. <laughs> Gel sen de Yiğit Efe. Hazır ver. Hı. Aga oyun alanı geldi. Ben ne oynayayım? El Primo oynayayım mı? El Primo nerede lan? Hı. Buradaymış. Veya Rico falan mı oynasam? Yiğit Efe inşallah şey seçmiştir. Ya işte Hatice Gündoğdu atmamın sebebi bu. Şimdi hem kötü oynuyorsunuz ama size vallahi bak atmak istemiyorum. Hiçbiriniz hem de. Vallahi bak atmak istemiyorum da şu an canlı yayınım çekmiyor herhalde ya. İşte bak bu yüzden var ya çok sinir oluyorum ha.
Pıtır pıtır vurup vurup duruyor ya. Da internetim gitti. Tam onu kestiler en azından da. Maisie yetişti en azından. İyi iyi. Maisie'nin yetişmesi iyi oldu.
Okay, challenge accepted.
Canlı yayınım donup donup duruyor ya.
Okay, challenge accepted.
Şu an iyi çekiyor hatta.
How do I look? Your face, it's on.
Hadi ya, yaparız bir şeyler. <laughs> Bak geri zekalı şey yaptı ya. Hem burada hem şey yaptı, o yüzden ultisi de boşa gitti.
Free refills on foot punch.
Bu arada şey Burak, darılmadın değil mi lan? Burak. Ya bak vallahi bak, ben de senden çok özür dilerim ya. Ciddiyim bu arada, işten söylüyorum ha. Öyle şey de değil, de değil yani. Ciddiyim, işten söylüyorum yani. Ben de özür dilerim senden. Hayır, ondan yemeyelim şimdi. Ha, tamam iyi. Tamam attım. Bak ben de lan. Ben de bak vallahi özür dilerim ya. Seni atmak ben de istemiyorum ama işte şimdi biletimiz sınırlı. Yoksa kupa düş kupa kas mesela senle düştük. Canın sağ olsun vallahi bak senle düştük. Kadar takımdan taktım ondan özür. Ne pardon sıfırdı. Sıfırlarda ya bak şimdi sana şöyle diyeyim. Bak kupa olsa tamam mı? Lan kupa sana feda olsun bak. 50 kupa 100 kupa düşeyim zaten o zamanla tekrar sen yoksun veya varsın yine kasarız. Ondan vallahi bak. Yayın gerçekten çok geride ama ya.
I've got a short fuse. Too pretty for pain.